Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün premium premiumum olduğu için şöyle göstereyim hatta. Bir dakika. Tabi burada premiumlar var. Şöyle merhaba. Merhaba. Bakın merhaba şöyle yazayım. Bir dakika bakın. Görmüş olduğunuz gibi premium o yani premiumum var arkadaşlar. Bugün premiumlarla birlikte bugün premiumla birlikte şöyle bir gezelim, ıvır zıvır yapalım. İşte ben de bilmiyorum ne yapacağımı da neyse. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. üç, iki, bir ve geç. Mesela arkadaşlar şunu alırım da almaya gerek yok bence. Burada da çok premium varmış. Şunu al daha iyi. Şöyle No yirmi iki alıyorum. Hmm, hangi ev alsak premium olarak? Hadi al, hadi atıyorum şunu alayım ya. Şu daha hoşuma gitti. Bir de araba olarak şunu alayım. Klavye kullanıyorum arkadaşlar ama tabii tableti tabletimi kullanıyorum. Tabletimi klavye mouse'a bağladım işte ya. Şöyle. Oğlum oyun çok. Neden ben eski tabletimle oynayamıyordum? Çünkü onda sıkıntı vardı da. Neyse. Mesela shift desem dil değiştiriyordum. Shift diyorum ya. Ya neydi lan? Mesela boşluk yatsam, bak böyle zıplasam dil geliştiriyordu. Yani bildiğiniz bir şey yapmıyordu. Ee, nasıl diyeyim? Ne yapmıyordum? Hadi şöyle diyorum. Hadi şöyle diyeyim arkadaşlar, zıplamıyordu, dil değiştiriyordu. <laughs> Arkadaşlar şimdi yıldız evlerine erişim bir tane aldım mesela. Yıldız araçlarına erişim bir tane araba aldım. Helikopter erişimi. Şimdi onu da yapacağız. Bakın ev havuzu varmış. Ağaç yangınları, duman ve tekerlek kaybı. Bunu şey ağaç araç engellerini de yapabiliyoruz. Maksimum ancak yetmiş oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. İlk önce bir şöyle güzelce evi göstereyim. Şu arabayı, arabayı kilitleyeyim. Arabanın daha taksiti maksisi. Arabanın taksiti bitmedi <laughs> daha. Neyse.
Şimdi bakalım. Birazdan drift atarız arabayla. Neyse. Drift atmayı bildiğim için. Heh, bu renk iyi oldu araba. Bu araba da güzel ha. Neyse. Şöyle açıyoruz kardeşim. Şöyle arkadaşlar. Zaten premium'la çekiyorum bu Brookhaven'da videoları zaten. Şöyle şöyle evi tanıtayım. Bir tane böyle yatak odası var. Oğlum şuradan. Bir tane de böyle havuzumuz var. Havuzu şimdi sonra açacağım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada da oturma yerlerimiz var. Ivır zıvır var. Şuradan televizyonumuzu açalım. Kim geliyor lan? Bir bakayım. Burada ben oturuyorum. Yerden ses geliyor. Neyse. Şöyle. Evin hatta rengini, arabanın rengini yapalım. Kapat şu televizyonu. Hadi gelin bir teras çıkalım arkadaşlar. Burada bilgisayarımız var. En sonunda da buramız, buraya, bura var arkadaşlar. Burası da kilitleniyor arkadaşlar. Ben şu evdeki şeyden sinirlendim bak. Kilitlediğimde bu bu an, bu şey de kilitleniyor. O benim sinirimi bozdu. Neyse böyle oturuyorsunuz. Hatta yemeği bahçeye koymamışlar, buraya koymuşlar. Hatta yemek makinesi. Bu ne lan? Arkadaşlar bakın hatta. <laughs> Evin arkası da mı vardı lan? Arkası da varmış. Bizi böyle görürler lan. Neyse. Ha, şurada da yatak var arkadaşlar. Neyse şuradan bir aşağıya atlayalım. Arabayı alalım. Ya da atlamayalım. Dur bakalım. Tamam lan. Bir dakika öyle kalsan öyle kal. Şimdi bu şu odaya bak, göstermedim size. Şimdi şuradan böyle ıvır zıvır Roblox oynayabiliyorsunuz. Ama tabii ben şunu bir kapatayım. Alt tarafı gösterdik. Ha, gösterdiğim gibi o da. Gösterdiğimiz gibi. Şöyle.
Son bir iki üç ev gösteririm. Tabi. Şu on dakikada olursa tabi. beş dakika kalmış. Neyse arkadaşlar biz şimdi inelim. Aşağıya aşağı inelim bak. Arabayı alayım ben. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şimdi sizi sizle birlikte drift atacağız. Şunların ayakları. Hem bir iki seçenek göstereceğim arkadaşlar. Premiumlu olanlar ama yapabilir, haberiniz olsun. Şöyle dur, şöyle geri alalım arabayı. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya en yüksek hızınızı yazın. Burada normalde sizin tur turbonuz varsa turbo ile de yapabilirsiniz. iki yüz ıvır zıvır falan. Ben yetmiş de yapıyorum. Çünkü bir tek bende premium var. Şöyle. Böyle drift atabiliyorsunuz. Hatta şuradan dumanı aç. Bak kız inmek istiyor, inemiyor. Dur bakayım lan. Oğlum, kız kaçmış. Neyse. Bir de şöyle var. Dur bakalım şunu normale getir. Şimdi bunu şöyle. Lan nereden o ses geldi? Banka soydum. Bakkal soydum. Bakkal nasıl soydunuz lan? Bakayım. Nasıl bakkal soydu? He, bakkalı böyle soymuş. Bakkaliye ne lan? Bakkaliye. Neyse. Neyse şimdi premiumumuza tıklıyoruz. Şimdi arkadaki iki lastikleri çıkartıyoruz şöyle. Şimdi evet, şimdi bakın. O arabanın <laughs> baba nerede? Hem daha hızlı atıyor baksanıza lan. Şimdi şöyle havuza düşelim mesela. Aa, düşmüyor daha. Bak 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 düşesi de yok. Dur bekle ben sana düşürürüm şimdi. Şöyle. Yes. Neyse. Drift. Şöyle. Uf.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu bir sıfırlayalım. Başka araba alalım. Bak mesela şu araba çok güzel. Şu Bugatti, bir de şu Ferrari. Bir ilk önce Ferrari'yi açayım size. Dur bakalım saniyede olmuş mu? iki dakika kalmış. Ben de size bir arabaları göstereyim. Şöyle bir arabamız var. Rengi yine aynı olsun. Renk daha güzel. Çünkü rengi çok güzel ya. Arabanın rengine bak. Şık şık. Şöyle bakalım. Hem bedava, bedava arabanın yanında sürdük. Dur bakalım bir de şurada sürelim yanında. Bakalım. Orada. Niye? <laughs> Önünden geçtik şimdi. Şimdi üstüne de bir drift atalım ona. Kardeş izle. Şöyle. Şöyle sesi duyun size. Bir, bir dakika. Üç. Mouse'la oynadığım anlaşılıyor herhalde. Neyse. Başlıyoruz hadi. Şunu da açalım. Dur. Bakın. Adam resmen gidiyor bak. Onun için bunu açacağım. Kim mesaj atıyor lan? Neyse yönerken. Neyse. Bana yaratır. Niye? Bak bedava arabanın yanında. Asla. Şunu bakalım. Dur bakalım bitmiş mi? Arkadaşlar şimdi ben şu ara şimdi ev şundan alalım. Evet. Şimdi oraya doğru tekrar açalım. Bas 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 bas.
Şunun yanını açayım. Hadi. Eylem yapılamıyor, oturulamıyor. Eylem yapılamıyor, oturulamıyor. Neden lan? Aa, ne oldu lan? Aa, dur bakayım. Adamlar bak. Şurada alev çıkartıyorum, insanlar şurada. Abi dur, abicim dur dur dur. Yanmıyor araba. Aa, yanmıyor araba. Durun lan. Oğlum araba yanmıyor ki. Oğlum araba yanmıyor. Lan dur bakayım. Saklan. Sonra arabayı saklama. Görmüyor değil mi lan? Görmüyor değil mi lan? Allah'ım yarabbim, neresi yanıyor lan arabanın? Tamam yardımcısınız da ben oğlum gerçek bir tane video da yaparım. E neden buraları o zaman neden burada az önce öyle... Oğlum durun lan. <laughs>
Прям все к земле и к земле.
Gelmeyin lan arabanın yanına. Oha geliyorlar. Ulan bak siz benden istediğiniz ne ya? Neyse. Üflesinler. Abi uğraşamazsınız. Boşu boşuna uğraşmayın. Ya benim en çok merak et, merak ettiğim şey şu ya. Sonra da en en sevdiğim evi göstereceğim. Oğlum ya oğlum o durmaz Allah'ım yarabbim. Oğlum bunlar da iyice mallaşmaya başladı. Oğlum bir dakika lan. Nasıl yaptınız lan? Yuh adamlar adamlar silip süpürdü de arabayı neden çalmaya çalışıyorsun sen? Şşş. Git lan. Oğlum insene arabadan. Lan oğlum in arabadan. <coughs> Oğlum bak bir kaza çıkacak, başımı belaya sokma. Seni başını belaya sokarım. İn arabadan. Heh. Kim çaldı lan? Kimin şey? Banka sayı. Acaba bu ev nasıl merak ediyorum. Bir dakika lan, bu havuzu kim açtı lan? Araba da duman alıyor. <laughs> Neyse. Dur bakalım. O, bu ev de güzel değil. Bu, o, bu ev de güzel yani. Şarjım yüzde beşmiş. Neyse arkadaşlar biraz, birazdan kapatırım artık. Birazdan kapatırım. Şunun parlaklığını açıyoruz. Kim tıklıyor lan? Kim o? Gir. Gir abi eve. Gir. Ne oldu? Bir... Ne yazıyor lan? B C R.
B J K ezik yazacağım şimdi. B J K şöyle ezik yazalım. B J K ezik. Herhalde kıyafeti görünce B J R ne lan? Bonjour. Bonjour ne lan? Oğlum bonjour ne demek? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Eve girme lan. Ulan. Dur oğlum, aklından bile geçirme lan. Dur bak sakın. Sakın yapma onu. Kız ev kız pa lan nerede banlayayım şu kızı ya? Patlayacak, patlatacak şimdi. Kesin belli. Patlatsın neyse. Hadi pat. Ne yapıyorsun lan? Siz ne yapıyorsunuz? Ben siz izin benden izin aldınız mı? Benden izin aldınız mı? Siz benden izin aldınız mı? He? Alban. Heh. Benden izin al. Benden izin almaz. Almalısınız kardeşler. Varım hiç kimse dolaşmıyor evin içinde ya. Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane böyle yerimiz var. Bir tane de havuz var, hem de açık. Dur bakayım. Dur bakayım. Aşağı inelim. Oğlum. Oğlum ya dur ya. Şimdi sırası değil. Üst katı da göstereceğim arkadaşlar. Üst katı gösteremedim. Şunların yüzünden. Şimdi göstereceğim. Oğlum eve de... Oğlum. La böyle mi gireceğiz? He? Arkadaşlar böyle yüzebiliyorsunuz. He. Ben de diyorum nereden çıktı bu? Oğlum dur lan. Buraya da girersin. Buraya da girersin. Aç şu kilidi. Giriyoruz şimdi. Şimdi üst katı göstereyim, videoyu bitireyim çünkü şarjım çok az. Bunun part ikisini çekerim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bilgisayarımız var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar sonra da videoyu bitirip yollarım artık. Şöyle bir tane odamız var. Bir tane de şöyle banyomuz ve kasamız nerede lan? Kasamız da herhalde nerede de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videonun daha sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.